Ee, yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada e, insanlar belki gülebilir. Ben böyle bir sonucu bekliyordum maçtan önce. İnanın kalbime doğuyordu. Hatta e, seksen beş seksen altıncı dakikada e, skorboard'a baktığımda doksanda olacak bu iş dedim. Bir tane yakalayacağız ve atacağız diye kendi kendime böyle sürekli e, konuşuyordum. E, çünkü özellikle ikinci yarı yaptığımız hamleler, oradaki oyuncu grubunun e, bizi öne taşıması, orada pozisyon yaratabilecek, tehlike yaratabilecek oyuncular olması bizim için gol anlamında bir avantaj teşkil ediyordu. Bunu da son dakikada da olsak, penaltıda da olsa ki daha önce birkaç tane de pozisyonumuz vardı. Orada da bu şansı yakalayabilirdik. Ama e, ikinci yarı evet topa daha çok sahip olduk. E, o topa sahip olmak bizi biraz daha bu sonuca yaklaştırdı. Evet, bizim için Süper Lig'deki ilk puanımızı almak hem de Beşiktaş gibi büyük bir takıma karşı e, deplasmanda böyle bir başarıyı göstermek gerçekten çok çok önemli. Çünkü yeni kurulmuş bir takım olarak, bu lige yeni çıkmış bir takım olarak e, maalesef hep söylüyoruz, bizim çok zamanımız yoktu. E, kadromuzu oluşturmak için, transferlerimizi yapabilmek için gerçekten çok kısıtlı bir zamanımız vardı. sekiz Haziran'da playoff finalini kazandıktan sonra otuz Haziran'da bu takım kamp için toplandı. yirmi günlük sürede sadece üç oyuncu alabildik. E, yani kamp döneminin birçoğunu elimizdeki oyuncular birlikte geçiremediğimiz için fiziksel anlamda, taktiksel anlamda e, istediğimiz o kurguyu maalesef e, oturtmakta çok zorlandık. İlk haftada Hatay maçında maalesef bunun e, acı tecrübesini yaşadık. Tabii o bizim için çok büyük bir deneyim oldu, çok büyük bir tecrübe oldu. Hepimiz için, yönetimimiz için, teknik adam olarak, olarak bizler için, sahadaki futbolcular için. E, bu ligde yeniyiz, kulübümüz de yeni, biz de yeniyiz. E, burada nasıl oynanması gerekiyor, nasıl e, oyuncular olması gerekiyor, bunları yeni yeni e, öğreniyoruz. Ve bugünkü bu önemli tecrübe, bu önemli puan bizim adımıza gerçekten ilerisi için çok büyük bir e, özgüven kazandıracak. Takımımızın moral motivasyonunu yükseltmesi açısından, geçen haftaki o kötü sonucun izlerini silmek açısından çok çok değerli bir üç puan, e, bir puan, üç puan değerinde e, bana göre. E, çünkü böylesine etkili, böylesine ciddi oyunculardan kurulu, bize göre çok çok daha hazır, bizden e, önce resmi olarak altı tane maç oynamış, oynadığı bütün maçlarda kazanmış, e, oyunu hep domine etmiş bir takıma karşı e, bugün ortaya koyduğumuz mücadele çok çok önemliydi. E, Beşiktaş'ın yorgun olduğunu biliyorduk. E, elindeki son e, Neftçi maçında oynatmak istediği bazı oyunculardan verim alamayınca ikinci yarı Şenol Hoca aynı kadroyu tekrar sahaya sürmek zorunda kaldı. O oyuncuların da bugünkü yorgunluğu özellikle ikinci yarıda bizim için büyük bir avantaj oldu. Bunu da bekliyorduk. İlk yarı güçlü durmamız gerekiyordu. E, mücadele gücü yüksek oyuncuları tercih ettik. İkinci yarı biraz daha oyuna etki edecek oyuncuları hamle olarak kullanıp e, sonucu e, almaya çalışacaktık ve planımız e, baktığımız zaman tuttu. Özellikle Romero'nun girmesinden sonra E, Thuram'ın girmesinden sonra e, Endri Çekici'nin, Hasan Kılıç'ın oyuna girmesin, girmesinden sonra topu daha çok e, oynayan, topa sahip olan e, ki bizim gerçek oyun kimliğimizin en önemli parçası bu e, topa sahip olmak. O tip oyuncularla oynayıp topa sahip olunca e, Beşiktaş'ın da yorgunluğundan istifade edip daha net, daha güçlü ataklar yaptık ve neticesinde doksanıncı dakikada e, penaltıyla beraberliği yakaladık. Bizim için e, Beşiktaş gibi önemli bir takımdan deplasmanda alınmış çok çok önemli bir puan. Oyuncu arkadaşlarımı hepsini ayrı ayrı kutluyorum. Gerçekten büyük bir mücadele vardı sahada, büyük bir alın teri vardı. Ee, inşallah bunun avantajlarını, getirilerini önümüzdeki haftalarda en doğru şekilde kullanıp e, eksik olan oyuncularımızın tamamlanmasıyla, yeni gelecek transferlerimizle, e, son anda katılan oyuncularımızın takıma uyumuyla ki Serkan Cuma akşamı Trabzon'dan geldi, bugün maça çıktı. Endri Çekici Perşembe günü bize imza attı. İki antrenmanla bugün maça çıktı. Oscar bir haftadır bizimle beraber. O da fiziksel olarak tam istediğimiz seviyede değil ki bunun gibi birçok sorunlu oyuncumuz var. Ama e, her şeye rağmen büyük bir mücadele vardı. Büyük bir karakter vardı bugün sahada Pendikspor oyuncularını ortaya koydu. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum.